Şimdi kimyevi maddeler e, iki bin on dokuz senesinde biz yirmi nokta altı milyar dolarlık ihracat yapmıştık. Pandemiden sebep iki bin yirmi senesinde on sekiz nokta üç milyar dolara düşmüştük ama bu sene biz yirmi iki milyar dolarlık bir ihracat hedefi bekliyoruz. Biz yirmi yedi sektöre ya yarı mamul ya da ya ham madde veriyoruz. Dolayısıyla biz diğer yirmi yedi sektöre de değiyoruz aslında. Bunun en büyük sebebi kimya sektörü diğer sektörlere hem ham madde veriyor, hem yarı mamul veriyor, hem de kimya sanayimiz ciddi miktarda yatırımlara gitti ve daha da gitmesi lazım. Özellikle bizim petrokimya alanlarında veya diğer ilaç alanlarında e, yatırımların devam etmesi lazım. Dolayısıyla zaten iki bin otuz hedefimiz bizim minimum otuz milyar dolarlık bir hedef, belki de otuz beş milyar doları bulacağız. Biz Kimyevi Madde İhracatçılar Birliği olarak iki yüz on ülkeye ihracatımızı yapıyoruz ve her geçen gün on altı alt sektörümüzde başta plastik ve plastik mamulleri olmak üzere diğer sektörlerimizle beraber ihracatımıza devam edeceğiz inşallah.
Şimdi burada sizin e, girdi e, maliyetleriniz içerisinde özellikle ithalat kalemi de söz konusu. Çünkü hani kimyevi maddelerin bazı kalemleri ithal. Burada bir herhangi bir sıkıntı yaşadınız mı bu süreçte? Çünkü ihracatın ciddi arttığı bir potansiyel var. Öyle, öyle görünüyor. Evet. Tedarikte bir sıkıntı, üretim tedariğinde bir sıkıntı yaşanıyor mu?
Tabii ki biz çok yaşadık. Eğer biz bunu yaşamasaydık zaten ihracatımız bizim en aşağı bir yüzde otuz, yüzde kırk daha artabilirdi bu pandemi döneminde. Özellikle bizim tedarik zincirinin kırılmasından, lojistik sebeplerden ve ham madde tedariğindeki e, uzak coğrafyalardan elde edilen e, ham maddelerin gelmemesinden dolayı istediğimiz performansı sergileyemedik. Ama tahmin ediyorum artık bu pandemiyle ilgili lojistik sorunlar yavaş yavaş artık bertaraf olmakta ve önümüzdeki bir iki aydan sonra ciddi miktarda ihracat artışlarını da göreceğiz. Bizim hedefimiz yirmi iki milyar dolarlık iki bin yirmi bir hedefini yakalamak ve daha sonraki yıllarda da daha ilerleyerek hedefimizi büyüterek devam etmek.
Bu süreçte yeni pazarlar oluştu mu peki? Bu artışın arkasında yeni pazarların da etkisi var mı?
E tabii ki ama bizim e, ilk önce şunu söyleyeyim, beş tane ana hedefimiz vardı. Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere Meksika, Hindistan, Çin ve Rusya e, e, ana e, stratejik hedeflerimiz vardı. Bunların haricinde de biz Güney Amerika e, ülkelerine, e, Afrika ülkelerinde özellikle e, Sahra altı ülkeleri dediğimiz e, ülkelere ihracatımızı arttırıyoruz. Orta Doğu ülkelerini arttırıyoruz. Bir de tabii ki Uzak Asya dediğimiz bölgelerimiz bizim özellikle başta Çin olmak üzere Çin, Singapur, Endonezya, Endonezya e, ülkelerine, Tayland ülkelerine ihracatımızı arttırıyoruz. Biz iki yüz on ülkeye de ihracat yapıyoruz. İki tane ülkeye ihracat yapam-, yapamadık. Onları da inşallah önümüzdeki zamanlarda da yaptıktan sonra da dünya çapında global anlamda kimya sektörünün ihracatını gerçekleştirmiş olacağız.
Şimdi Türkiye'nin yıl, yıl sonu hedefi yüz seksen dört milyar dolardı ama görünen o ki bu aşacak. iki yüz milyar doları da geçmesi planlanıyor.
Tabii.
E, bu e, aşan miktarda sizin de ciddi payınız olduğunu düşünüyor musunuz?
E tabii biz şimdi burada e, tahmin ediyoruz yüzde on iki civarında biz pay alıyoruz Türkiye'nin ihracatında.
Bizim e, bu ihracatımız her geçen sene biraz daha hissedilir e, derecede artacaktır. Kimya sektörünün kuvvetli olduğu ülkelere baktığımız zaman Çin, Almanya, Amerika Birleşik Devletleri gibi, Japonya gibi ülkelere, o ülkelerin diğer sanayileri de kuvvetli oluyor. Dolayısıyla bizim, bizim kimya sektörümüz ne kadar kuvvetli olursa o kadar iyi olacağız. Bizim buradaki payımız fazlalaşacak. Bir de yirmi yedi tane sektöre de biz on altı tane alt sektörümüzle beraber hizmet ediyoruz. Örneğin mesela otomobil ihracatı yapılıyor. Bunun üzerinde boyası var, lastiği var, ee, bir taraftan plastiği var, yapıştırıcıları var. Bunlar da bizim kimya sektörümüzün bir mamulleri aslında. Dolayısıyla biz kimya sektörüyle bütün sektörlere değiyoruz ve biz kimya sektörümüzün Türkiye'de daha farklı gözle bakılıp özellikle yatırım anlamında buna daha fazla yatırımın yapılması gerektiğine inanıyoruz. Sanayi Bakanlığımıza, Ticaret Bakanlığımıza özellikle bu konularda e, de, e, görüşüyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde de petrokimya yatırımları başta olmak üzere diğer yatırımlarda artarak devam etmesini bekliyoruz. İhracatçılarımızın sorunu var. Başta kur, art, e, kur artışları var. Kurdaki volatilite bizi e, olumsuz etkiliyor. Yani yükselmesi bizim işimize gelmiyor. Düşmesi de işimize gelmiyor. E, radikal bir şekilde böyle e, ufak ufak adımlarla devam etmesi lazım. Emtia fiyatları biliyorsunuz özellikle son altı aydır ciddi miktarda dolar bazında arttı. Bu dolar bazında artması da bizleri çok etkiledi. Serm, özellikle ihracatçılarımızın veyahut da kimya sektöründeki diğer sektörlerde de keza aynı. İşletme sermayelerindeki zafiyetler ortaya çıkmaya başladı. İşletme sermayeleri yetmemek, yetmemeye başladı. Faizler çok yüksek, yüzde yirmiler civarında, hatta yüzde yirminin üzerinde. Faizlerin düşürülmesi lazım. Finansmana kolay erişim sağ, e, sağlaması lazım sektörümüzdeki firmalarımızı. Özellikle Exim Bank kredilerin başta olmak üzere diğer bankaların da bu yönde e, bizim sektördeki firmalarımıza yardımcı olmaları gerekiyor.
Peki yatırımların artması gerektiğinden bahsettiniz. Yakın vadede yeni yatırımlar görecek miyiz? Bu konuya ilişkin sizin duyumlarınız ya da sizin size gelen bilgiler var mı?
Tabii biz bugün de bu yönde Sanayi Bakanlığımızın hamle programı çerçevesinde Haziran ayında çağrıya çıkacak Sanayi Bakanlığımız. Kimya sektöründe özellikle yatırımla ilgili bir takım beklentilerimiz var. Başta petrokimya olmak üzere ülkemizin minimum beş tane petrokimya tesisine ihtiyacımız var. Petkim gibi özellikle Sasa grubumuzun yaptığı yatırımlar gibi e, özellikle beklediğimiz bizim Rönesans grubunun e, polipropilen P P anlamında e, bizim e, Adana Mersin bölgesinde yapacağı yatırımların bir an önce temelinin atılmasını bekliyoruz. Biz burada e, petrokimya başta olmak üzere ilaç sektörümüzde olsun, kozmetik sektörümüzde olsun, kauçuk sektörümüzde olsun yatırımları bekliyoruz. Bununla ilgili Sanayi Bakanlığı'nda, Ticaret Bakanlığımızda özellikle yatırım anlamında da desteklerin olmasını e, bekliyoruz. Öngörülebilirliğin olacağı, yatırım ortamının düzeltildiği bir ortam bekliyoruz.